Merhaba gelişim dostları. Hayrettin Hoca ile Gelişim kanalına hoş geldiniz. Bugün size iletişimde zihin haritası bilmenin önemini anlatan bir hikaye anlatacağım. Hikaye şu. İki dostun hikayesi. İki dost varmış. Dostlardan biri çok uyanık, diğeri çok safmış. Saf derken çok temiz gönüllü, her şeye hüsnü zan ile bakan biriymiş. Diğeri ise çok uyanık. Ama bunlar çok mu çok iki sağlam dostmuş. İki dostun yedikleri, içtikleri hiç ayrı gitmiyormuş. Birbirlerine karşı bu iki dost sınırsız fedakarlıklarda bulunuyormuş. Bu durumda uzun süreden beri devam ediyormuş. Bir gün uyanık dediğimiz dostun işleri kötüye gidiyor, iflas ediyor, çok paraya ihtiyaç duyuyor. Ne yapsam, ne etsem diye düşünürken aklına dostu geliyor. Hemen onun yanına gidiyor. Dostum, benim işlerim bozuldu. İflas ettim. İş kurmam lazım. İş kurmam için de paraya ihtiyacım var. Bu yüzden de dostum olarak yanına geldim diyor. Bana şu kadar para verebilir misin diyor uyanık dost. Saf olan dost, hay hay diyor dostuna. Neyin varsa diyor. Hesap ediyor, kitap ediyor, neyi varsa satıyor, cebindeki parayı da üstüne ekleyip dostuna veriyor. Al kardeşim, dostum, sen işini kur, yoluna devam et diyor. Uyanık dost parayı alıyor, işini yeniden kuruyor ve eski başarılı günlerine tekrar dönüyor. Aradan belli bir süre geçiyor. İki dost bir araya geliyorlar, sohbet ediyorlar. Sohbet ederken uyanık dost, beni yanlış anlama dostum. Senin şu nişanlın var ya, ben ondan uzun süredir hoşlanıyorum. Benim için dostluğumu satırına. Ondan vazgeç. Ben ona uzun süredir gönül veriyorum, seviyorum, onunla evlenmek istiyorum diyor. Bu söz arkadaşını çok derinden yaralıyor. Ama bir tarafta çok sevdiği kadim dostu, diğer tarafta ise çok sevdiceği nişanlısı. Saf olan dost, tamam diyor. Ben nişanlımdan vazgeçtim. Siz aranızda konuşup ne yapacaksanız yapın diyor. Saf olan dost, dostu için malından, mülkünden vazgeçtiği gibi nişanlısından da vazgeçiyor.
Aradan biraz zaman geçiyor. Bu defa saf olan dostu, dostun işleri bozuluyor. Çok sayıda kapıyı iş için çalıyor. Bütün kapılar yüzüne kapanıyor, iş bulamıyor. İş bulma ümidi olarak geriye tek çare dostunun kapısı kalıyor. Benim çok sağlam bir dostum vardı. Ben onun için birçok fedakarlıkta bulundum. Ona yardımcı oldum. İşlerini de benim yardımımdan sonra bayağı ilerletti diye düşünüyor. Dostumun yanında, onun iş yerinde bana göre mutlaka bir iş vardır diyerek dostunun kapısını iş için çalmaya karar veriyor. Dostunun kapısını çalıyor. Kısa bir hoşbeşten sonra dostum böyle böyle oldu. İşimi kaybettim. Acil işe ihtiyacım var. Sana gelmeden önce iş için çok sayıda kapı çaldım. İş bulamadım. Bütün bunların sonucunda tek çare dostumdur dedim. Son çare olarak dostum aklıma geldi. Mutlaka dostumun yanında bana göre bir iş vardır diye düşündüm ve sana geldim deyince arkadaşı çok derin bir nefes alıyor. Dostum, senin benim yanımda çalışmanı çok isterdim. Ama sana göre bir işim yok. Kusura bakma. Seni geri göndermek zorundayım diyor. Dostu bunun üzerine çok büyük bir şok geçiriyor. Saf dost bu sefer daha bir derinden yaralanıyor. Bu kadar yaptığı fedakarlığa karşın arkadaşının bunu söylemesi onu çok derinden sarsıyor. Olsun, canın sağ olsun deyip yanından ayrılıyor. Dostunun iş yerinden çıkmış, yüreği adeta kanar bir vaziyette tam yolun karşı tarafına geçmek üzereyken yolun karşı tarafına geçmek isteyen yaşlı bir adam, "Evladım, bakar mısın? İlaçlarımı alamadım. Reçetem elimde. Yolun karşısındaki eczaneden ilaçlarımı almam lazım. Bana yardımcı olabilirsen çok sevinirim" diyor. Hayırsever olan saf dost, "Tamam amca, yardımcı olayım" diyor. Reçeteyi yaşlı amcanın elinden alıyor. Reçetede yazılı olan ilaçları tedarik ediyor. Yaşlı amcanın koluna giriyor. Evine kadar götürüyor. İlaçlarını içiriyor. Yatağına yatırıyor. Yaşlı amcanın duasını da alıp yanından ayrılıyor.
Aradan belli bir zaman geçiyor. Saf olan adam yaşlı adamın ölüm haberini alıyor. Buna çok üzülüyor. Ama bir haber daha alıyor. Yaşlı adam meğer çok zengin bir adammış. Bütün servetini yaptığı fedakarlıktan dolayı deyip bir mektupla delikanlıya bırakınca bu saf çocuk hüznü ve neşeyi birlikte yaşıyor. Bir taraftan yaşlı amcanın ölümüne üzülürken diğer taraftan da büyük bir servete sahip olmanın heyecanını yaşıyor. Saf ve temiz genç düşünüyor, taşınıyor, ne yapmalıyım bu parayla diyor ve bir ev almaya karar veriyor. Evi nereden alayım diye düşünürken bir zaman benim dost bildiğim, kendini çok sevdiğim bir arkadaşım vardı. Onun tam şirketinin karşısından alayım ki benim ne halde olduğumu, hala dimdik ayakta olduğumu görsün diyor. Gidiyor tam da dostunun iş yerinin karşısından güzel bir ev alıyor. Gel zaman git zaman derken bir gün saf gencin kapısı çalıyor. Yaşlı bir teyze. Evladım, birkaç günden beri yemek yemedim. Kursağımdan bir lokma geçmedi. Bana yiyecek içecek bir şeyler verirsen çok sevinirim diyor. Saf dost, teyze ben de akşam yemeğimi yemedim. Buyur gel, birlikte akşam yemeğini yiyelim diyor. Teyze onunla birlikte eve geçiyor. Saf çocuk bir şeyler hazırlıyor ve birlikte güzel bir şekilde akşam yemeğini yiyorlar. Genç yemek esnasında teyze sen ne iş yaparsın diye soruyor. Evladım, hiçbir iş yapmıyorum. Sokaktayım, açım, sefilim diyor. Teyze gel burada benimle kal. Hem burada kalırsın hem de yemeğimizi hazırlarsın. Dolayısıyla birlikte yaşayıp gitmiş oluruz. Zaten ben de yalnız bir adamım diyor. Bu şekilde teyzem sana faydam dokunursa kendimi çok bahtiyar hissederim diyor. Yaşlı teyze, tamam evladım kabul ediyorum diyor. Gel zaman git zaman derken aradan bayağı vakit geçiyor. Teyze, oğlum senin artık evlenmen lazım. Hiç görüştüğün bir kız var mı diye soruyor. Genç, teyze zamanında vardı. Kısmet değilmiş, olmadı diyor.
Teyze, benim tanıdığım kızlar var. Eğer sen istersen onlardan biriyle görüştüreyim, seni baş göz edelim diyor. Genç, tamam teyze diyor. Teyze genci bir kızla tanıştırıyor. Teyzenin tanıştırdığı kızla oturuyorlar, konuşuyorlar, birbirlerini tartıyorlar, tahlil ediyorlar ve sonunda evlilik kararı alıyorlar. Evlilik kararı sonrası artık davetiyeler basılıyor. Saf dediğimiz dost, bütün arkadaş ve akraba çevrelerine davetiyeyi dağıttıktan sonra eski uyanık dostunu da ihmal etmiyor. Ona da bir davetiye vereyim. O da en azından bu mutlu günümü benimle paylaşsın, benim yıkılmadığımı, dimdik ayakta durduğumu görsün diyor. Gidiyor, ona da davetiye veriyor. Düğün günü gelip çatıyor. Düğün salonu çok kalabalık. Herkes salondaki yerini aldıktan sonra saf dost eline mikrofonu alıyor. Etrafını şöyle bir süzdükten sonra görüyor ki o uyanık dostu da düğüne gelmiş, tam da karşısında oturuyor. Onun gözüne bakarak bugün benim en mutlu günüm. Bugün sizinle mutluluğumu paylaşmadan evvel kısa bir konuşma yapmak istiyorum. Salonda derin bir sessizlik. Biz bir zamanlar iki sağlam dosttuk. Dostuma da çok güvenirdim diyor. Bir gün o dostumun işleri kötüye gitti. İflas etti. İşlerini yoluna koyabilmek için benden para istedi. Neyim varsa yoluna feda olsun deyip kendisine verdim. Aradan belli bir zaman geçti. Bir nişanlım vardı. Kendisini çok seviyordum. Dostum meğer uzun süreden beri ona gönül veriyormuş. Benden nişanlımı istedi. Dost, dostu içindir dedim. Dostum için yapamayacağım bir şey yoktur dedim. Dost, dostunun kötülüğünü istemez dedim. Nişanlımdan vazgeçtim. Aşkımı da ona feda ettim diyor. Daha sonra çok sıkıntılı günler yaşadım. Bu sıkıntılı günlerde iş bulmak için çalmadığım kapı, başvurmadığım yer kalmadı. Sonunda dostumun yanına gittim. Mutlaka dostumun yanında bana göre küçük de olsa bir iş vardır dedim. Kapısını çaldım. Dostum bana çok üzgünüm, sana göre burada iş yok deyip beni geri gönderdi. Daha sonra dostumun iş yerinden çıktıktan sonra yaşlı amcaya faydam dokundu. Bunun üzerine yaşlı amca bütün mirasını bana bıraktı. Bununla ben de dostumun iş yerinin karşısından bir ev aldım. O evi aldıktan belli bir süre sonra o eve te- bir teyze geldi diyor.
Teyze açtı, susuzdu, sıkıntılı bir vaziyetteydi. Ona eve buyur ettim. Birlikte yemek yedik. Durumunu öğrenince onu eve aldım. Onun vesilesiyle tanıştığım bir kızla evleniyorum. O benim eşim olacak diye devam ederken uyanık dost elini kaldırıyor. Bana müsaade edersen ben de bir şeyler konuşmak istiyorum diyor. Derin bir sessizlik. Efendim diyor. Ben de bir zamanlar sağlam bir dosta sahiptim. Biz de iki iyi dosttuk. Bu dostluk öyle bir dostluk ki yediğimiz içtiğimiz ayrı gitmezdi. Ayrımız gayrımız hiç yoktu. İşlerim bozuldu. İflas ettim. Çok ciddi sıkıntıya düştüm. Ve bana yardım edecek tek kişinin dostum olduğunu biliyordum. Gittim dostuma durumumu anlattım. Dostum da bana cebindeki paranın yanında malı, mülkü ne varsa sattı, savdı, neyi varsa nakit olarak bana verdi. Ben de bununla yeni bir iş kurdum. Aradan belli bir zaman geçti. Arkadaşım, dostum nişanlıydı. Biliyordum ki nişanlı olduğu kız çok hain bir kızdı. Bu kızın arkadaşıma çok büyük zararı dokunacaktı. Dostuma ondan vazgeç deseydim kesinlikle vazgeçmeyecekti. Ancak ben istediğim vakit dostluğun hatırına vazgeçeceğini düşünerek onun nişanlısını uzun süreden beri sevdiğimi, aşık olduğumu söyleyerek o nişanlısından vazgeçirdim diyor. Daha sonra arkadaşım benim yanıma işçi olarak çalışmaya geldi. Gönlüm hiçbir zaman dostumun benim yanımda işçi olarak çalışmasına razı olmadım. Böyle bir şeye asla tahammül edemezdim. Arkadaşıma ona uygun bir işim olmadığını söyledim ve gönderdim. Daha sonra dostum iş yerinden çıktı, yaşlı bir amcayla tanıştı. Yaşlı amcaya ilaçlarını almada sağlığı konusunda yardımcı oldu. Yaşlı amca da ona bütün servetini bıraktı. O yaşlı amca benim babamdı. Babama söylemiştim ki sen kapıdan çık, o çocuktan yardım iste, o mutlaka sana yardım eder. Çünkü o herkesin yardımına koşar, o da yardımına koştu. Miras babamın mirasıydı. O mirası da tamamen arkadaşıma, dostuma bıraktım.
Daha sonra fakir sıfatıyla dostumun evine yaşlı bir kadın geldi. O kadın benim anamdı. Aslında anamın yiyeceğe de içeceğe de ihtiyacı yoktu. Gitti dostumun kapısını çaldı. Biliyordum ki yine dostum onu içeriye alacak, ona her türlü fedakarlıkta bulunacak. Daha sonra dostumla birlikte oturdular, sohbet ettiler, hemhal oldular. Onlar da dost oldular. Daha sonra anam ona bir kız tavsiye etti. O kız da benim kardeşimdir diyor. Hemen burada bir şey daha söyleyeyim. Dost odur ki dostu için yapılan fedakarlığı kesinlikle söylemez. Böyle muazzam bir dostluk hikayesine ön yargıyla baştan baktığımızda ilk zihin haritasıyla saf çocuk size sevimli geliyor. O uyanık dosta için için kin besliyorsunuz. Ancak sonuca baktığınızda, ikinci zihin haritasıyla olaya baktığınızda ön yargının doğru olmadığını görüyorsunuz. Bu hikayeyi yedi yıl önce dinlediğimde sarsıldım ve bu hikayeden şu dersleri çıkardım. Birincisi, harita hiçbir zaman coğrafyanın kendisi değildir. Başka insanların da zihin haritalarının olabileceği, o haritaların da doğru olma ihtimalinin olduğu unutulmamalı. İki, ön yargının iletişimde insanları nasıl yanılgıya düşürdüğü çok iyi bilinmeli. Üç, dostluk çok kıymetli bir şeydir. Dost odur ki dostu için yaptığını asla söylememeli, aşikar etmemeli. Yaptıklarının dost olmanın bir gereği olduğunu bilmeli. Dört, düşüncelerini başkalarına anlatmak kadar başkalarını anlamaya çalışmak, onların da birer zihin haritasının olduğunu bilmek çok önemli. Beş, uyanık dostu daha kaliteli hale getiren şey, saf dostun yapmış olduğu fedakarlıklardır. Hoşça kalın, dostça kalın.